Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün daha önce yaptığımız Havadis video serilerinin 7. bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Havadis serilerinde sizlere otomobil piyasası nereye gidecek, Türkiye'de otomobil üretimi, dünyada otomobil üretimi, otomobil sektörünün temel problemleri, bunlardan bahsediyoruz. Aslında birazcık burada kulis yapmış oluyoruz. Kapalı kapılar arkasında konuşulan şeyleri size aktarmış oluyoruz. Havadis 7. bölümüne geldi ve tutulan bir bölüm oldu. Bu video serisi gerçekten çok güzel izlenen ve çok güzel bilgiler içeren video serisi oluyor. Ben de Havadis yapmak için can atıyorum açıkçası. Böyle bilgileri teyit ede teyit ede almaya çalışıyorum. Video başlamadan önce videonun altına yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım ve videomuza hemen başlayalım birinci maddemizle. Renault tarafında Türkiye'de bir hafta arayla üretim devam ediyor biliyorsunuz. Çip krizi Renault'u da vurdu. Yani Renault bir hafta üretim yapıyor, bir hafta yapmıyor. Doğal olarak ilerleyen günlerde Renault modelleri zaten çok fazla yok. Bulunmuyor yani bayilerde. Daha da az bulunacak hale gelecek. Çünkü birebir gerçekten ciddi manada bir düşüş üretim anlamında. Bir diğer haber Hyundai tarafında. Hyundai Ekim ayı itibariyle 4 gün çalışmaya geçti. Haftada sadece 4 gün çalışıyor. Aslında Renault gibi ortalama yarı yarıya düşürmüş oldu üretimi. Bunun en büyük sebebi de Hyundai'de de çip problemi devam ediyor arkadaşlar ve Hyundai kendi çip fabrikasını kuruyor. Bilmiyorum haberi aldınız mı? Kendi çip fabrikasını kuracağı için ilerleyen dönemlerde bu konuda biraz daha rahat edebilir ama ciddi manada şu an Hyundai tarafında da üretim problemi var. Size şöyle söyleyeyim. Ortalama 1000 civarında Bayon üretirken 400 civarına düşmüş bu sayı. Hyundai tarafında maliyeti artıran bir sebep de şu. Hyundai bulduğu çipleri artık fabrikalarına direkt uçakla getiriyor. Yani gemiyle nakliyat beklemiyor. Çünkü ciddi manada stoklarda çip problemi var. Bunu Hyundai gibi diğer firmalarda yapmaya başladı. Biraz hızlı tedarik açısından. Bunun da doğurmuş olduğu bir maliyet var. O da ilerleyen dönemlerde cebimize yansıyacak. Bir haberimiz daha var. Bu çok bomba bir haber. Yeni gelecek olan Honda Civic ile alakalı. Yeni Honda Civic için Honda yetkilileri BRC ile anlaşmış. Yeni Honda Civic'te LPG beklemiyorduk biliyorsunuz. 1.5 motor direkt enjeksiyonlu falan ama BRC şu an Türkiye'ye gelen Honda Civic'lere bir garaj içerisinde LPG çalışması yapıyor arkadaşlar. Yani yeni gelen Honda Civic LPG'li gelebilir. Şu an çalışmalar başlıyor. Muhtemelen de ülkemizde bu otomobil yine LPG'li satılacak. Şimdi ülkemizde otomobil üretilmesi planlanıyor biliyorsunuz. Bir Togg var, bir de kapatılan Honda fabrikasının yerini alan Habaş var. Honda fabrikası kapanınca boşta kalan üst kademe yöneticileri Habaş'ın aldığı söyleniyor arkadaşlar. Habaş bunlara teklif gönderiyor. Bu yöneticileri alıyor bir bir, hatta aldığı yöneticiler de var. Aynı zamanda Togg tarafında da kapanan Honda fabrikasından kalan işçilere ve özellikle orta üst kademe çalışan amirlere teklifler gidiyor. Bunların bir kısmı TOGG'a, bir kısmı da Habaş'a geçmiş durumda. Habaş'la ilgili daha önceki videolarda da söylemiştim. Sahibinin herhangi bir açıklaması yok. Bir gazetede sadece görüşüldüğü ve bu görüşte yerli otomobil üreteceklerine dair bir bilgi var. Ama kendilerinin birebir bir açıklaması yok. Burada iki şey olabilir. Bir tanesi bunu açıklamak istemiyor olabilirler. Bir sürpriz yapmak istiyor olabilirler. Totem yapıyor olabilirler.
Bir diğeri de böyle bir şey olmayabilir ama muhtemelen böyle bir şey var. Kulisi dönüyor. Biz de sadece bunu kendi ağızlarından duymak istiyoruz. Bu yüzden dile getiriyorum ben sürekli bunu. Yapacaklarsa bunu söylemelerini isteriz. Yani biz buna seviniriz ama bunu nasıl yapacakları da çok önemli. İşte buradaki temel problem de nasıl yapacakları konusu. Muhtemelen birkaç farklı yöntem var masada. Bunu yapacaklar ama bundan sonra söyleyeceğim şey doğru olmayabilir ama böyle bir duyum sürekli alıyorum. Çin tarafında birkaç firma oldu. Bunlarla anlaşma yapılacağı, burada ortak montaj yapılacağı konuşuluyor ama bu teyide muhtaç bir bilgi, bilginiz olsun. Bu arada Togg tarafına geçecek olan işçilere de 6500 lira gibi güzel bir maaş teklif ediyorlarmış. Bunun bilgisini de içeriden almış olduk. Toyota tarafında üretimin kısıtlandığını duyduk ama bununla ilgili bir detaya ulaşamadık arkadaşlar. Şu an bir üretim kısıtlaması var. Saat kısıtlaması var mı yok mu bilmiyoruz. Ama bununla ilgili de sadece bir duyum var elimizde. Bu duyumda Toyota'da üretimin azaldığını, çip krizinin Toyota'yı da vurduğu söyleniyor. Şimdi çip krizine tabii inanmayanlar var. Yani genel olarak dünyadaki birçok krize inanmayanlar var. İşte çip krizi oluyor inanmıyorsun. Koronavirüs çıkıyor inanmıyorsun. Başka bir şey oluyor inanmıyorsun. Genel olarak bir şeye inanmayanlar var. Buna da inanmayanlar var ama tabii sektör bilinçli olarak bir kriz çıkarmaz. Niye çıkarsın? Yani herkes işinde gücünde, herkes para kazanıyor, herkes ürün satıyor. Şunu diyebilirsiniz, daha az ürünü daha yüksek maliyette satmak için bir proje olabilir falan diyebilirsiniz ama ya bu çok böyle riskli bir proje. Çünkü bu projenin sonunda başka üreticilerin çıkacağını, bu projenin başka üreticiler ve başka rakipleri doğuracağını zaten bilir firma sahipleri. Doğal olarak yani sahipleri dediğim bir tane adamdan bahsetmiyoruz. Yani binlerce insan oluyor biliyorsunuz bu tarz firmalarda. Doğal olarak yani bunun böyle olacağını ben inanmıyorum açıkçası. Çip krizi gerçekten var ama şu an çip tarafında bir anlaşmazlık var. Nasıl var? Şimdi bir mal az, tamam mı? Arıza az yapıyorsun ama talep çok. Ne olacak? Bunun fiyatı artacak. İşte fiyat konusunda firmalarla bu çip satan firmalar arasında anlaşmazlıklar olabilir. İşte kimisi Hyundai gibi ben kendi çip fabrikasını yapacağım kardeşim, kimseyle uğraşamam diyor. Kimisi de fazla para verme durumunda kalıyor. Tabi günümüzde biliyorsunuz bitcoinler, sanal madencilikler, şunlar bunlar bayağı bir arttı. Bilgisayarlar güçlendi ve bilgisayarlar içinde ciddi manada çip kullanılıyor. Bu kullanılan çiplerden dolayı bilgisayar şirketlerinin otomobil şirketlere göre daha fazla para verip çipleri aldığı söyleniyor. Yani şu an gerçekten de teknolojinin farklı bölümleri arasında bir çip savaşı başlamış durumda. Kim fazla para verir, kim anlaşma yaparsa malı o alıyor gibi gözüküyor şu an. Çip krizinin bir problemi de bu. Yani ortada az, az çip olduğu belli. Bunu anlıyoruz zaten ama bunun paylaşımında da ciddi manada bir düzensizlik olduğu anlaşılıyor piyasaya baktığımız zaman. Bir bilgi daha, bu da şok bir bilgi arkadaşlar. Birçok firma şu an ikinci el otomobil alışları yapıyor ve yüksek adette alışlar yapıyor. Şu an kapalı kapılar arkasında önümüzdeki yılın başından itibaren çok fazla otomobil bulunmayacağı için ikinci el otomobil satışları, ikinci el otomobil fiyatlarının artacağı ve bundan dolayı yeni ikinci el otomobiller, işte mesela 2020 model, 2019 model sıfır yerine alınabilecek olan İkinci el otomobillerin stoğunun yapıldığı konuşuluyor. Aslında bunun için yani çip krizinin, üretimin azalmasına şuna buna da gerek yok. Ülkemizde enflasyon var. Enflasyon olduğu sürece fiyatlar artacak. Ama tabii çip krizini de işin içine soktuğumuz zaman bu sefer enflasyon ötesinde bir fiyat artışı olma ihtimali var. Bu demek de kar demek. Yani siz enflasyon oranında fiyat artan bir mal tuttuğunuz zaman elinizde aslında kar etmiş olmuyorsunuz. Ticari olarak baktığınızda enflasyonun üzerinde kazanmanız lazım ki kar edesiniz. Bir malı aldınız. O malın fiyatı enflasyonla beraber 120'ye çıktı. Siz bunu 120 ya da 119'a sattığınızda kar etmiş olmuyorsunuz. 125'e, 130'a, 135'e satmanız gerekiyor ki bu üründen gerçekten gerçek manada kar etmiş olasınız. Doğal olarak şimdi burada da böyle bir durum konuşuluyor arkadaşlar. Bunu birkaç yerde konuşuyorlar ve sürekli bu geliyor. Biz de havadis videoları yaptığımız için böyle detaylar geliyor. Ben teyit etmeye çalışıyorum bunları. Daha bunun arkasında var ya 2 sayfa daha bilgi var. Şöyle olacak, böyle olacak diye ama teyit edemiyorum. Yani teyit edemiyorum. Birkaç kaynaktan alamıyorum. Şimdiki bilgilerin önemli kısımları bunlardı. Yani bu videoda şunu anlamış olduk. Çip krizi gerçekten şu an otomobil üretimini ciddi manada etkiliyor. Yani firma uçakla getiriyor abi, düşün. Malzeme fazla çıksın diye. Hatta bir bilgi daha söyleyeyim. Marka vermeyeceğim. Bazı markaların çip krizinden dolayı beyin üretemediği söyleniyor. Bu firmaların mesela otomobil üretiyor. Ellerinde, rakamları az söylüyorum, 4 tane beyin var. Yani bunu siz 40 olarak düşünün, 400 olarak düşünün. Ve ürettiği 10 otomobili, 10 tane otomobil banttan çıkıyor. Mesela siz de bunu 100 olarak düşünün. Ben küçük küçük söylüyorum. 10 otomobil banttan çıkıyor. O 4 tane beyin otomobillerin birbirine takılıyor, takılıyor, takılıyor. Arabalar kontrol ediliyor. Sistemsel bir sıkıntı gözükmüyor. Beyinler sökülüyor. Arabalar garaja çekiliyor. Yeni beyinler bekleniyor. O 4 tane beyin geliyor. Yeni çıkan otomobillere takılıyor. Deneniyor, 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 deneniyor. Çıkartılıyor. O otomobiller de garaja çekiliyor. Şu an ciddi manada beyin, ekran ve elektronik çip kullanılan bütün sistemlerde eksiklik olduğu için bu sistemlerin bu şekilde denenmeye başlandığını, üretimin bir şekilde devam ettirilmeye çalışıldığı söyleniyor. Yani bu demek de şu oluyor aslında endüstride. Baktığımız zaman otomobil üretimi var ama otomobilin belli başlı parçaları yok. Bu şu an çip tarafında böyle ama yarın öbür gün cam olabilir, kapı olabilir, kapı kilidi olabilir. Çünkü Covid'den dolayı ve bazı tedarik problemlerinden dolayı firmaların stokları bitti. Mesela koronavirüs 2019 yılının sonunda çıktığında firmaların hala stoklarında bir sürü ürün vardı. Mesela Nissan Qashqai'nin son, işte bende de eskiden olan modelini üretiyordu. O modelin stokları vardı, malzemeleri vardı depolarında herkesin. Ya bazı firmalar az stoklu çalışıyor, bazıları çok stoklu çalışıyor, eyvallah, ama sonrasında bu stoklar eridi ve bu otomobiller kasa değişmeye başladı 2021 yılında. Kasa değişmeye başlayınca bu otomobillerin parçalarının stokları oluşmamaya başladı. Çünkü üretimi anca karşılıyordu gelen malzeme. Doğal olarak yeni otomobillerde yedek parça problemi yaşanabilir. Yani ilerleyen günlerde siz biraz daha fazla satılan, mesela 2015, mesela 2017, 19 model otomobilleri satın alma durumuna gidebilirsiniz. Parçası var diye. Yani şu an sektör buraya doğru gidiyor.
Ve yeni çıkan otomobillerin kendisi bulunup parçası bulunmayabilir ya da parçası bulunup kendisi bulunmayabilir. Ya da her parçası bulunmayabilir. Mesela bir örnek vereyim buna. Örnekle anlatmayı severim biliyorsunuz. Renault Megane 4'lerin ön takımında küçük bazı parçalarda problem vardı. Ve ben filo sahibi arkadaşlarımdan bilgi aldığımı size hep söylüyorum. 20 tane 25 tane aracın galiba Z-Rot beklediğini biliyorum. Yani servisin önünde Z-Rot bekliyor. Ve yan sanayi malzeme takıyor servis. Söylüyor bunu sana. Orijinali yok gelmiyor diye. Yan sanayi malzeme takıyor ve devam ediyor. Yani diyor ki tamam işte bu bozduğunda bir daha takacağım. Sıkıntı yok. Ama şu an tedarik edebildiğim malzeme bu benim elimde. Başka malzeme yok. Böyle bir problem var. Yani ilerleyen dönemlerde küçük yedek parçalardan dolayı aracınız serviste kalabilir. Mesela bunun bir benzeri benim de başıma gelmişti. Biliyorsunuz bir sensör arızası yaşamıştım arabamda. Türkiye'de sensör yok dediler mesela. Şimdi sensör yok dediğin zaman bu sefer abi bu arabadan kaç tane var? Bir sürü var. Binlerce var. Nasıl sensör yok? İşte olmama sebebi aslında bu. Biz orada tabii sensörün olmamasından dolayı bir kriz çıkarmamıştık. Esasında bize ikame araç vermedikleri için kriz çıkarmıştık. Ama o sonuç olarak bir kriz olmuştu. Şimdi bundan sonraki süreçte ülkemizde ve dünyada otomobili alıp parçasını bulamama problemleriniz olabilir arkadaşlar. Zaten bugün Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı. Onun akabindeki piyasa videomuzu da yapıp yayınlayacağım hızlı bir şekilde. Ama Havadis videosunda bence bu kez verdiğimiz bilgiler şimdiye kadar vermiş olduğumuz bilgilerin en bombasıydı, en bombalarıydı. Bu videoyu da zaten hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Yani hakikaten müthiş bilgiler, üretim azalmaları, ikinci el otomobil stok haberleri, bunlar gerçekten müthiş bilgiler arkadaşlar. Yani bu sektör hala daha ciddi manada üzerine planlar kurulan bir sektör ve otomobil fiyatları ciddi manada yukarı doğru gidecek. Tabii ki enflasyondan dolayı birçok şeyin fiyatı gidecek ama otomobil bu konuda hala da en çok etkilenen kurum olmaya devam ediyor gibi gözüküyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.